Hadi bismillah başladık. Arkadaşlar bugün İktisat tarihi bilmem kaçıncı, dördüncü mü oldu, beşinci mi oldu sunumundayız. Ulan ne çabuk geçtik, bak hepsi bitti bir anda. Bakayım ses kaydı falan her şey okey mi? Bakamıyorum. Evet. Bir saniye. Evet, her şey okey şu anda. Şimdi arkadaşlar iktisat tarihindeyiz. Dördüncü sunumdayız galiba ya da beş, dört olması lazım. Şimdi genel olarak neler öğrendik? Bu sunum biraz böyle çok çalışamadım. O yüzden arada böyle yazılar okuyabilirim. Kusura bakmayın. İlk başta neler öğrendi? En baştan bir hikayevari gidelim böyle filmvari. Ben seviyorum böyle öğrenmeyi. Yani neydi arkadaşlar? Medeniyet doğuşu oluyor. Nerede oluyor? İşte Mezopotamya ile Mısır'da oluyor arkadaşlar. İşte Nil nehirlerinin yanında insanlar yerleşmeye başlıyor. İşte bu yerleşmeyle de ilgili üç tane teori vardı biliyorsunuz. E, eskiden işte e, göçebe yaşarken göçebeydi değil mi lan ismi? Yani böyle yerleşik hayat yokken sonradan yerleşik hayatı Nil nehirlerinin yanında kurdulduk. Çünkü üç tane teori vardı bilirsiniz. Onları anlatmayacağım. Kurulduktan sonra işte sulama sistemlerini geliştirdi arkadaşlar. Hem Mısır'da hem Mezopotamya bölgesinde. İşte toprak ekimi olmaya başladı. İşte hayvanlar artık şey olmaya başladı. Hayvancılık gelişmeye başladı. İnsanlar oralara yerleşmeye başladı. Ne fark vardı? Mezopotamya'da daha özgürlükçü bir sistem varken şeyde ise Mısır'da ise daha işte Firavun'un tüm her şey Firavun'undu ve tek elden bürokrasi tarafından yönetiliyordu. Bir de Mısır sahra etrafı sahra olduğu için doğal olarak şey düşmanlardan korunuyordu arkadaşlar. Öyle bir avantajı vardı ama Mezopotamya'da hep böyle istilalar falan filan durumlar oluyordu. Sonra ticaret gelişti arkadaşlar. Ticaret gelişince <clears throat> nasıl gelişiyor? İşte Nil nehirlerinden işte artık gemiler, minik gemilerle falan taşımacılık oluyor. Millet birbirine bir şeyler satıyor, alıyor falan filan. Ticaret gelişiyor. Ticaret gelişince arkadaşlar teknoloji de gelişiyor, bilim de gelişiyor. Sonra Roma diye bir medeniyet çıkıyor arkadaşlar. Çok büyüyor. Hatta o zamanlar işte nüfusun beşte birine e, sahip oluyor arkadaşlar. Roma'nın neyi meşhurdu? Şehirleri meşhurdu, altyapısı meşhurdu arkadaşlar. Köprüleri vardı, yolları vardı, yollar temizdi. Ee, bir de güvenliği çok iyi sağladığı için orada da aynı şekilde ticaret çok rahat yapılıyor ve gene ticaret gelişiyor arkadaşlar. Sonra Roma'ya böyle artık sonlarına doğru yıkılışına yakın. Niye yıkılıyor arkadaşlar? İşte artık sınırlar korumak zorlaşıyor. Korumak zorlaştığı için de Roma para basıyordu. Para bastığı için de enflasyon oluyordu. O zamanlar zaten enflasyon ne olduğu belli değil. Ve bir anda fakirleşip tamamen yıkım sürecine gidiyordu. Tam yıkıldığı devirlerde arkadaşlar Avrupa'nın en kötü dönemleri işte bir Cermenler saldırıyordu Avrupa'ya. Bir taraftan Araplar saldırıyor ya da Müslümanlar saldırıyordu. Bir taraftan da Vikingler saldırıyordu arkadaşlar. Sonra işte feodalizm geldi. Bu feodalizm neydi arkadaşlar? Yani toprağın bir ağası var, kral var. Kral toprağı işte şeyle soylulara veriyor. Soylular işte köylülerle ve şövalyelerle toprağı işliyor. Şövalyeler toprağı korurken köylüler de toprağı işleyerek işledikleri toprağın bir kısmını işte aldığı ürün ürünün bir kısmını kendine alıyor ama bunlar çok tabii yetersiz oluyor ve köylüler toprağa bağlı oluyor arkadaşlar. Yani böyle bir kölelik sisteminin bir yan versiyonu gibi bir durum oluyor. Sonra Avrupa'da işte savaşlar dedik. İşte sonra işte kıtlık oluyor arkadaşlar. Yani kıtlık oluyor derken e, bu köylüler çok iyi para kazanamadıkları için e, çok şey yaşıyorlar yani. Çok böyle Allah'a emanet yaşıyorlar arkadaşlar. O zamanlar veba oluyor. Veba niye oluyor? İşte fareler vasıtasıyla veba geçiyor. İşte yemekler depolanıyor arkadaşlar. Fareler geliyor, yemekleri falan yiyor böyle. Hastalıklar geçiyor. Yani bir sürü savaş, bir sürü hastalık, e, bir sürü e, ölüm olunca, veba da olunca arkadaşlar Avrupa en kötü dönemini yaşıyor. Ve sonradan ne oluyor arkadaşlar? Sonradan yavaş yavaş, yani böyle her şey her zaman aşağı gitmez ya ve her zaman yukarı gitmez ya. Her zaman iyi olmaz, her zaman kötü olmaz. Bir süreden sonra talih dönüyor arkadaşlar. E, Vikingler ve Cermenler Hristiyanlığı kabul ediyor. Yani Avrupa ile entegre olmaya başlıyorlar arkadaşlar. Müslümanların ilerleyişi duruyor. Hatta hatırlarsan bir tane komutan vardı işte Hristiyan Avrupa'nın e, şey koruması diye bir lakabı vardı. Tam hatırlamadım ama lakabı. E, o işte Müslümanları durduruyor arkadaşlar. Ve böylelikle çok savaş olunca arkadaşlar tüm şehirlerde neredeyse e, kale sistemine geçiliyor. Yani kale surlar oluyor arkadaşlar. Surlar olduğu için de arkadaşlar artık e, düşmanlar o kadar etki etmemeye başlıyor. E, ve insanlar surların içinde rahat rahat yaşamlarına devam ediyor. Böylelikle ne oluyor arkadaşlar? Bu arada şey de bitiyor. Veba da bitiyor. Veba nasıl bitiyor arkadaşlar? Bir karantina uygulamaları oluyor. Bir zaten nüfus çok azalıyor arkadaşlar. Nüfus azaldığı için zaten e, vebanın yayılması da azalıyor. Bir de hijyen artısı oluyor. Artık insanlar el yıkamaya başlıyor falan. Bunların artık önemli olduğunu anlıyor ve daha hijyen olmaya, hijyenli olmaya başlıyorlar. Bu arada veba olduktan sonra arkadaşlar iç, <clears throat> işçi hakları artıyor. Nasıl artıyor? İşçiler öldüğü için artık işçi bulmak zorlaşıyor. İşçi ücretleri artıyor. Ee, ve işçi hakları mecburen artmaya başlıyor. Çünkü işçi bulamıyorsun. O yüzden işçilere artı haklar vermen lazım. Yani vebanın böyle bir artı bir yönü var. Sonra ne oluyor arkadaşlar? İşte yavaş yavaş toparlanma oluyor. İşte veba bitiyor, savaşlar bitiyor. İşte Müslümanlar zaten savaşlar bitiyor derken işte Müslümanların ilerleyişi durduruluyor, durduruluyor. Vikinglerle Cermenler Hristiyan olunca arkadaşlar artık Avrupa yavaş yavaş ticaret tekrardan canlanıyor ve zenginlik tekrardan artmaya başlıyor. Böylelikle köylerden şehirlere göç başlıyor arkadaşlar. Ee, köylerde hala feodalizm sisteminin devamı olduğu için işte toprağa bağlısın falan filan. Şehre gelince arkadaşlar bu sistemden çıkıyorsun, hür oluyorsun. Hatta şöyle bir laf varmış o zamanlar. Şehir havası insanı hür yapar arkadaşlar. O yüzden insanlar şehirlere gelmeye başlıyor ve loncalar oluşmaya başlıyor arkadaşlar. İşte esnaf loncaları, tüccar loncalar. Bu ileride bu loncaların ne işe yaradığını da anlatacağız. Ee, Böylelikle arkadaşlar özel şehir yönetimleri çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Yani merkezi yönetim kuvvetlenmeye başlıyor.
Şimdi arkadaşlar ne dedik? Teknoloji ve kurumsal yenilikler dedik. İşte bu zamanlarda ne oluyor arkadaşlar? İşte loncalar çıkmaya başlıyor. Bu loncalar işte ee, çırak falan sistemi çıkıyor. Yani bir tane işçi oluyor, bir tane çırak geliyor yanına. İşte çırağı yetiştiriyor. Çırak başka aynı işi devam ettiriyor falan filan. Zaten ileride buna bir daha gireceğiz. Ee, sonra girişimciler çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Sonra krediler verilmeye başlıyor. Banka falan filan. Ticaret gelişiyor. Bunlar zaten detaylı şimdi anlatacağız. Bu zaten şey özet gibi düşün. Düşün. Şimdi arkadaşlar ilk başta tarım teknolojisiyle ilgili bazı gelişmeler oluyor. İlk başta Orta Çağ'da tarım teknolojisi çok ilkel arkadaşlar. Normal birkaç aletle yapılıyor. Yavaş yavaş bazı sistemler oturmaya başlıyor. Bu sistemlerden birisi üçlü tarım sistemi arkadaşlar. Bu toprağı üçe bölüyorlar. Üç tarafına da farklı ekim yapıyorlar arkadaşlar. Böylelikle hem ekim toprak daha verimli oluyor hem daha fazla üretim oluyor. Ne olmuş oluyor? Daha verimli olmuş oluyor arkadaşlar. Demir sabana geçiş oluyor arkadaşlar. <clears throat> Bununla beraber sert topraklar da işlenmeye başlıyor. O zamanlar bazı topraklar işlenemiyor arkadaşlar. Böylelikle daha fazla toprak işleniyor. Daha fazla toprak işlenince de daha fazla ürün ortaya çıkıyor. Aynı şekilde bu da refaha etkiliyor. Sonra e, inek yani öküz yerine arkadaşlar atlar e, tarımda kullanmaya başlıyor arkadaşlar. Bu at daha hızlı ve güçlü olduğu için daha verimli oluyor. Bir de su değirmenleri ve yel değirmenleriyle artık e, enerji üretimi oluyor arkadaşlar. Enerji dediğim elektrik değil. Daha böyle ilkel düşünebilirsiniz. E, nasıl mantığı şu arkadaşlar. Rüzgar esiyor ya, yel değirmeni de dönüyor. Yel değirmeni dönünce arkadaşlar bir tane çarklı bir sistem var. O çarklı sistem de dönüyor. Hani filmlerde falan da görmüşsünüzdür. <clears throat> Benim sesime ne oldu lan? Sesim gidiyor. Pardon, bir tane öksüreyim. Sesim yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. <laughs> Ulan sesim çok değişti değil mi? Şimdi nasıl oluyor? Filmlerde de görmüşsünüzdür arkadaşlar. İşte bir tane yel değirmeni dönüyor. O yel değirmeni taşı döndürüyor. İşte çarkı döndürüyor. O çark da taşı döndürüyor falan filan. Hatta saat sistemlerinde vardı ya böyle eski saat sistemlerinde. Su iç diyorsun. Doğru diyorsun. Bir su patlatayım. Bu da onun gibi arkadaşlar. O taş değirmenini döndürüyor. Ne olmuş oluyor? Tahılları öğütüyor. Yağ, çıkar, yağ çıkartıyor. Yani su çekiyor. Yani böyle elektrik sistemi değil de daha böyle e, mekanik bir sistem oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu arada sadece şey yapmıyor. Yani tahıl öğütmüyor bu değirmenler. İşte ne ne yapıyormuş? Demir dövmede, odun kesmede, tekstil üretimde falan böyle yararlı yarar sağlıyormuş. Tabii bu bir nevi işi yarı otomatik yaptırıyor arkadaşlar. Hatta belki tam otomatik. Ne oluyor? Daha verim daha da çok artıyor arkadaşlar. Bu sıralarda arkadaşlar Avrupa'da işte yeni icatlar çıkıyor veya başka ülkelerden yapılan icatlar Avrupa'ya gelmeye başlıyor. Onlardan birisi mekanik saat. Ee, mekanik saat mesela bunu okurken çok şey oldum. Yani şaşırdım. Aslında şu anda saat bizim için ne kadar önemsiz bir şey değil mi? Adamlar saat çıktığı için gelişiyor.
Şu an mesela saat olsa da olmasa da sanki hiçbir şey değişmeyecek gibi duruyor. Çünkü her yerde artık saat olduğu için telefonda falan filan. Ama o zamanlar önemliymiş. Şimdi bu saat çıkınca arkadaşlar artık e, olaylar daha disiplinize olmaya başlıyor. Yani ne kadar çalıştığın, işte ben üç saat çalışacağım, sen bana bu kadar para vereceksin. Ben beş saat çalışacağım, sen bana bu kadar para vereceksin. Veya bu kadar çalışmamız lazım gibi. Olaylar daha da ne olmuş oluyor? Planlanmaya başlanıyor arkadaşlar. Planlanmaya başlayınca da e, işler daha verimli olmaya başlıyor. Burada tabii şehirlerde falan filan her yerde saat kuleleri dikiliyor. O zaman tabii bu kadar saatte e, kolay erişilmiyor. Zaten şehirlerin zaten biliyorsunuzdur. Her merkezinde bir tane saat kulesi vardır. Yani Avrupa'da falan filan. Bunun sebebi de aslında bu. Sonra yatay tezgah çıkıyor arkadaşlar. Bu eskiden e, dikey tezgah varmış. Bunun fotoğraflarını aradım. Bulamadım. Yani çok araştıramadım zaten vakit olmadığı için ama böyle bir baktım bulamadım. Eskiden dikey tezgah varmış arkadaşlar. Dikey tezgahta ayakta ve sadece e, iki elini fazla kullanamıyorsun arkadaşlar. Yatay tezgahta oturarak ve iki elini de kullanarak iş yapmaya başlıyorsun. Böylelikle gene verim artmaya başlıyor. Yani teknoloji sayesinde artık üretim daha fazla artmaya başlıyor arkadaşlar. Üretim artınca da verim artıyor. İşte insanlar zenginleşiyor falan filan. Sonra iplik eğirme aleti çıkıyor arkadaşlar. Bu e, lifleri ipliğe çevirmeye yarayan basit bir alet arkadaşlar. Bunun e, şey oluyor. Bu daha çok evlerde kadınlar tarafından kullanılıyor arkadaşlar. Böylelikle kadınlar da iş e, istihdama bir katılım, yani bir üretime bir katılım sağlıyor arkadaşlar. Gözlük çıkıyor arkadaşlar. Gözlükle e, ne oluyor? Okuma yazma daha uzun süreli olmaya başlıyor veya işte e, az görenler falan daha verimli olmaya başlıyor. Yani bir ver, gene bir verimlilik. Bunlar hepsi aslında bir verimlilik ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Daha fazla üretim oluyor falan filan. Ateşli silahlar çıkıyor arkadaşlar. Bu tabi Avrupa'da çıkmıyor. Çin'de çıkıyor. Bu sonra işte Avrupa'ya geliyor. Böylelikle ne oluyor? Şövalye, şövalyelik sistemi zayıflıyor arkadaşlar. Merkezi krallıklar güçleniyor. Artık e, her krallık kendisini bir şekilde koruyabiliyor falan filan muhabbeti. Yani illa birinin korumasına çok tabi olmak zorunda değilsin. Tabi bu sadece insan olarak demiyorum. Merkezi yönetim olarak diyorum. Şimdi geldik denizcilik matbaayı arkadaşlar. Şimdi manyetik pusula, harita yapımı gibi birçok e, gemicilik teknikler geliştiriliyor arkadaşlar. Ve şey oluyor. E, gemicilik artık daha kompakt hale geliyor. Yani artık daha hızlı gemiler, işte daha ucuz yapım yapılmaya başlanıyor ve daha hızlı gemiler yapılmaya başlıyor. Böylelikle ne oluyor? Ticaret daha da e, ucuz hale geliyor ve daha fazla olmaya başlıyor. E, bu da tabii ki de şehirlerin zenginliğini artırıyor. Sonra matbaa arkadaşlar Gutenberg tarafından matbaa geliştiriyor. Bu da işte okur yazarlığı arttırıyor, kitabı ucuzlaştırıyor ve daha fikirlerin daha ortaya çıkmasının daha önüne açmış oluyor. Yani birçok fikir e, zaten matbaadan sonra ortaya çıkıyor. İşte millet kitap yazmaya başlıyor, millet kitap okumaya başlıyor. Böylelikle dünya aslında daha da fazla hızlı gelişmeye devam ediyor. Şimdi teknolojik gelişmelerin genel özellikleri bu zaten bildiğimiz gibi işte refah arttırıyor arkadaşlar. İşte insanların iyi yaşayışını sağlıyor.
İşte ne derler? Güvenliği arttırıyor falan filan gibi özet geçebiliriz. Şimdi gelelim teşebbüs kredi para alanındaki gelişmeler arkadaşlar. <sighs> Şimdi Şimdi arkadaşlar bu sıralar girişimcilik çok daha öne çıkıyor. Çünkü artık savaş yok. Ee, ticaret daha çok artmaya başladı. Yani bir zenginlik olunca ne oluyor arkadaşlar? İnsanlar bu tarz şeylere e, yani artık ne oluyor? İşte şey gibi işte Maslow'un piramidi vardır ya, ilk başta işte nedir? Ee, yaşayış, işte yemek falan filan. Yavaş yavaş en sonunda işte saygınlık gibi olaylara geliyor ya. Aslında e, baktığın zaman saygınlık bir nevi boş bir şey. Alttakileri yapmadığın takdirde, ama alttakileri yapınca saygınlık önemli önem kazanıyor arkadaşlar. Bu da onun gibi insanlar daha çok refaha ulaştıkça girişimcilik gibi e, meslekler daha çok artmaya başlıyor. Eskiden şöyleydi arkadaşlar. Girişimcilik bazı yerlerde, bazı şehirlerde yapılıyordu. Yani mesela lokal olarak yapılıyordu. İşte bir aile arasında yapılıyordu. E, bir bölgede yapılıyordu. Zamanla bağımsız girişimciler ortaya çıkmaya başladı ve bunlar artık her yerde ticaret yapmaya başladılar ve riskli, riskli yatırımlar yapmaya başladılar. Bu riskli yatırımlar nedir arkadaşlar? Şöyle düşünün. Mesela kimsenin gidemediği yere gemiyle gitmece, işte kimsenin ticaret yapmadığı yere ticaret yapmaca veya işte çok tehlikeli olan bölgeye işte o şey mesela bir tane bölge vardır mesela orada çok işte ne vardır? Haydut vardır, korsan vardır, artık kim varsa, tamam mı? Devlet dışında birileri var. İşte o oralara ticaret yapabilenler işte daha fazla para kazanmaya başlıyor ve bir burjuva sınıfı doğuyor arkadaşlar. Ee, ve bir sınıf zenginleşiyor yani bunlar zenginleşiyor arkadaşlar. Sonra kredi alanındaki gelişmeler arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey oluyor işte taşımacılık falan gelişmeye başlıyor ya arkadaşlar. Artık parayı gemilerle taşımak ne oluyor? Ee, riskli olmaya başlıyor. Düşünsenize yani mesela çok büyük ticaret yapacaksınız. Sallıyorum yüz kilo altın ya da elli kilo altın ya da beş yüz kilo altın ne kadarsa gemiyle taşımanız lazım. O tarafa taşıyorsunuz ve gemiyle taşıdığınız için de bir altın yeri boşaltmanız lazım. Yani belirli seviyede mal götüremiyorsunuz. Çünkü onun yerine altın koyuyorsunuz arkadaşlar. Veya işte para koyuyorsunuz. Götürüyorsunuz. Bu bir riskli çünkü yolda saldırı ihtimali var. İşte yolda gemi batabilir falan filan. Bir de oradan getirirken parayı getirmeniz lazım sağlıklı. Tabi bu çok verimsiz bir şey olduğu için artık neler çıkmaya başlıyor arkadaşlar. İşte kredi sistemleri, senet sistemleri, hatta şöyle bir mevzu vardır mesela. Mesela Enes'le ben dostum, tamam mı? Veya akrabayız veya aynı dindeniz mesela, tamam mı? Yahudiler mesela bunu çok yapardı. Enes mesela İstanbul'dan ticaret yapıyor. Adama kağıt veriyor. Diyor ki sen zaten Ankara'ya gideceksin. Orada benim dostum var Nusret diye. Bu kağıdı Nusret'e ver diyor. Nusret sana parasını versin diyor. Böylelikle ne olmuş oluyor arkadaşlar? Adam bir tane kağıt alıyor. Getiriyor Ankara'ya. İşte kaç günde geliyorsa artık. Bir ayda mı geliyor, iki ayda mı geliyor. Getiriyor Ankara'ya, bana veriyor. Aa bakıyorum harbiden de Enes'in kağıdı. Ben de parayı adama vermiş oluyorum arkadaşlar.
Böylelikle ne oluyor? Adam o kadar dediğim gibi altın taşımamış oluyor. İşte güvenlik sıkıntısı çekmemiş oluyor ve kağıdı kolaylıkla saklayabiliyor mesela. Bu tür çok verimli bir olay çıkıyor aslında. Tabi burada da şey oluyor bu arada arkadaşlar. Mesela Enes kağıdı vermeye başladı ya, bu konunun dışı bu arada. Enes kağıdı vermeye başladı ya. Millet de şunu yapmaya başlıyor arkadaşlar. Elinde kağıt tuttukça gidip altınlarını almıyor. Yani diyor ki lan gidip niye altınımı alayım? Zaten elimde kağıdım var diyor. Zaten Enes'e güveniyorum, Nusret'e güveniyorum, tamam mı? Bu sefer Enes ne yapmaya başlıyor? Vay Enes'e bak. Enes kendi alt kendisinde olan altından daha fazla kağıt basmaya başlıyor. Ya aslında Enes'te o kadar altın yok. Bu aslında bankacılığın temel sistemi gibi düşünebilirsiniz. Şu an mesela bankada o kadar para yok arkadaşlar. Yani herkes gidip bankaya para çekse ne olur? Banka batar. Çünkü o kadar para yok. Ya banka belirli seviyede rezerv tutuyor. Çünkü zaten insanlar gidip tüm parasını çekmiyor. Çekse ne yapacak? Gelip eve koyacak hali yok. Ne, ne oluyor? Lazım olunca çekiyor ya. Bir arada yani aslında bu sistem o zamanlardan çıkma sistem arkadaşlar. İnsanlar bunu yapıyor yani. Ya bunu bildiğim kadarıyla ilk başta başlatanlar Yahudiler. Ama tam gidip ya herhangi bir okuma yapmadım. Ya bunu bir şeyde görmüştüm. Bir yerde görmüştüm yani. Şimdi arkadaşlar para alanındaki gelişmelere geldik. İşte ne oluyor? İlk başta biliyorsunuz takas sistemi var. Takas sisteminden sonra işte bazı e, ürünler para oluyor. İşte buğday para oluyor, deniz kabuğu para oluyor. Her ülkenin, her kültürün farklı para birimleri var. Burada yavaş yavaş artık altın ve gümüş para basılmaya başlanıyor arkadaşlar. Ve harbiden herkes e, para sistemine geçmeye başlıyor. Bu da işte o zamanlar tabii enflasyon olmadığı için, yani enflasyon olmadığı için şey anlamda diyorum yani hemen böyle para basmanın faydasını bilmiyorlar. Şu anki hükümetler ne yapıyor? Çok para basıyor ya, çünkü çok para basınca e, ne yapıyorlar? Daha çok paraları oluyor. Ama o zamanlar daha böyle şuur çok yok arkadaşlar. Yani bu kadar para basalım da biz zengin olalım falan filan yok. O yüzden paralar bazı paralar yani bu belirli belirli sürelerden sonra tabii bazı hükümetler bunu şey yapıyor, istismar ediyor. İşte para basıyorlar sonra batıyorlar işte Roma gibi. Buralarda daha şey yok arkadaşlar. O kadar para basma muhabbeti yok. O yüzden paralar daha istikrarlı olduğu için arkadaşlar ticarette çok daha rahat ilerliyor. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Sonra loncalık sistemler gelişiyor. Demin dediğim işte. Bu loncalık sistemlerinde arkadaşlar ee, <clears throat> çırak ve usta sistemi oluşuyor. Mesela bir tane usta oluyor. Onun çırağı oluyor. Böylelikle <clears throat> meslekler daha gelişmeye başlıyor arkadaşlar. Çünkü çırak oldukça çırak ustasından daha ileriye gitmeye başlıyor. Yani insanoğlu işte hırs. Gittikçe gittikçe meslekler gelişiyor arkadaşlar. Böyle sonra ne oluyor işte bu lonca sisteminde işte tüccarlar, zanaatkarlar örgütleniyor arkadaşlar. İşte böylelikle bir bir fayda oluşuyor. Bu kadar. Bakayım kaçırdığım yer var mı lan burada, bir bakayım. Tamam. Sonra bakayım aynı meslek zanaat. Ha, burada mesela şey yapıyormuş. Bunu söylemeyi unutmuş mesela. Loncalar fiyatları belirlemiş. Kalitesini denetliyormuş mesela.
Bu fiyat belirleme mesela aslında kötü bir şey. Ama kalite denetleme belki okey. Zamanla loncalar şehir yönetimine söz sahibi oldu. Feodal beylerin etkisi azaldı demişiz. Ve bitti. Hemen de kaydı bitti.